Uyandı mı ya?
Dur daha gel.
Ah. Kızım bakalım. Kızımı uyandırayım. Kızım kalk lan.
Ay anne ödümü kopardın, ne oldu? He anne sen sormadan ben söyleyeyim. Öğretmenim verdiği ödevi yaptım.
Aferin. Kaç not aldın?
Fotokopi 100.
Aferin.
Bir de yarın okullar açılıyor.
<clears throat> Şimdi gidip ekmek al.
Tamam anne, ne bağırıyorsun? Allah Allah, ama senin paranı bitirebilirim kredi kartındakileri.
Kızım bitirme bak kızıyorum.
Alışveriş de yapabilirim anne.
Tamam güzel bir alışveriş yapma ama çok bir şey alma.
Annem geçen gün benim tabletimi saklamıştı. Komşunun bebeşine vermişti. O yüzden ben artık yenisini alacağım. Hem de yeni çıkanını. Annem duymasın. Ben de bir uzaktan arkadaşım hediye ederim. Ödeteceğim onu. Ama neyi hesabı ödeteceğim. Dondurma alayım.
Oh kaşlarım şekil, dudaklarım şeker.
Alayım. Çikolata da alayım. Bir de pizza.
Ah, komşular yeni taşınmış.
Allah Allah, pizza gözükmüyor. Benim küçüklüğümden gözükmüyor. Sepet yere girmiş maşallah benim boyuma. Ay 2020'de dünyaya gelmiş. Şaka şaka, o kadar da küçük değilim yani. Ben 7 yaşındaki küçük bir velet. <laughs> O yüzden annemin sözünü dinlemeyeceğim. Hadi şimdi de gideceğim, tablet alacağım. Hemen gideyim alayım. Abi bana 927 TL'ye verirsin. Abacım. Tamam. <laughs> Ha ha.
Of ya kızım beklemek kaç dakika oldu ya. Gece olmak üzere.
Ay acaba annem şu an ne yapıyor? Çok merak ediyorum annem. Acaba babam mı geldi? Babam doğru şeydeydi. İş görüşmesindeydi. Kaç yıldır göremedik onu acaba. Nerede acaba?
Aa kızım mı gelmiş? Ben görmeyeceğim.
Kahvaltımızı da yaptık, şeyimizi de yaptık.
Anne, sana bir şey göstereyim mi?
Ne?
Sen benim tabletimi bebeğe verdin ya.
He.
Yeni kalemli tableti aldım.
Aferin sana, ben de zaten şunu alacaktım da. Biz zenginiz, bir şey olmaz. Kaç TL'ydi?
Artık o fiyat 60.000 oldu.
Neyse boş ver ya. Senden önemli mi?
Evet, önemli değil anne.
İstediğin zaman telefon bile <laughs> alırım belki ama yani 14-15 yaşına gelince.
Anne, arkamdan çıkan dumanı görüyor musun?
Akşam olmak.
Bir dakika anne. Bakma lütfen. Belki kötü bir şey olmuş da olabilir yani. Korkuyorum.
Ay kızım kokuttun.
<laughs>
Heh, gitti o kokular. Sinek yedi hep senin osuruğunu. <laughs> Neyse kızım gece olmuş. Ben de seni AVM'ye götürecektim.
Anne, anne, anne.
Ne? Abu! <laughs> Abu! Ev şeytancı bismillahirrahmanirrahim. Baba!
Anne, özür dilerim ama altıma kaçırdım.
<laughs>
Anne, çok fazla kokuyor buralar.
Götü baklı seni.
Anne, ay bu. Ben geliyorum.
Kızım dur, götünü sileceğim. <laughs> Fare, fare götlü eşek.
Ay ay ay. Annem şimdi beni kesin dövecek.
Fare götlü eşek kızım neredesin?
Saklanam.
<laughs> Bokunu burada mı yapıyor? Nerede bokunu sık. Arkadaşlar bu arada kimse bizi linçlemesin. Linçlenmek istemiyoruz. Linçleyenlere
Yorumunu
kalp koymuyoruz.
bir de yorumunu siliyoruz. Silebiliyorsa. Ay annem görmesin. Hep yere yaptım. <laughs>
Kız gel gel.
Popomu sil.
Bokunu et şöyle sıç.
<laughs> Ay.
<laughs>
<laughs> Popomu silme anne.
Hadi AVM'ye gideceğiz ya.
Osurumun dumanı hala burada. <laughs> Neyse sileyim bunu. Sil sil.
Kızım hadi AVM'ye götüreceğim. 5 saat öyle oyalandın.
Gidiyorum anne. Doğru, bana yeni çanta alacaktın değil mi?
Sus bir ya. Hep para harcamak senin derdin.
Çünkü ben Lina Çetinkaya.
Beni bu ya. Neyse kızım ya. Çok güzel.
Hayır.
Pipsik seni. Arkadaşlar bir de
Anne.
pipsiki şuradan gördüm fakat pipsik kötü bir şey değil herhalde. Bak pi pi he pi pisik. Yani pisi pisi kedi. <laughs>
Şimdi ben partiye gideceğim. Annem görmesin.
Aa, bu kız burada içki içiyor. Arkana bak.
Anacığım.
Kız gel gel AVM'ye gideceğiz dedim.
Anne vallahi içmedim bir şey. Meyve suyu içtim.
Kız seni kandırıyorlar orada.
Ay anne saçımı boyatacağım ben.
Ya yeter ha kızım ya. Senin yüzünden ne yapıyoruz ya biz? Hangi derde düştük?
<laughs>
Kızım.
Sera oldum anne, pamuk şeker oldum.
Ya hadi ya, senin için Seren'a başlayacağım.
Yani Sera senden güzel ha.
Neyse ben AVM'ye koşarım, o arabasıyla gelsin. Ben geldim. Geldim.
Gerçekten de kızım yeter artık.
<laughs> Ay pizza çalan bir tane. Sonra
Evet arkadaşlar.
bir bölümün sonuna geldik. İkinci bölüm yakında.
İnşallah linçlenmeyiz.
Arkadaşlar bu arada videoya 5 like gelirse, çünkü yeni kanalı açtığımız için 5 like gelirse ikinci bölüm gelecek.
5 like gelirse ve yorum olursa. Çünkü bana kimse yorum atmıyor.
Bir de arkadaşlar beni bu annemden kurtarın lütfen. <laughs> Ben gidiyorum.
Gerçekten annesi değilim. <laughs>
Anne.
Neyse arkadaşlar, bay bay. Sizleri seviyoruz. Like at, abone ol lütfen.
Anne gerçekten benim annemsin değil mi?
Abone olup like atsanız. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde duyduğunuz gibi 5 like atarsanız gelecek.